Üzüm toplamayacaksın annem, yaprak toplayacaksın. Ver elime. Ne topladım bakmak istiyorum. Aa, küçücük bir üzüm toplamış. Zeynep al sana küçük üzüm.
Anne.
Al sana küçük üzüm ye.
Anne
Hayır anneciğim, karışmıyorsunuz ona. Sen dokunma.
dokunma.
Dokunma, ben yaparım anneciğim.
Telefonum anne.
Hayır, onları koparma, onlar üzüm olacak.
Ama ben düzüm diyeceğim.
Tamam yiyeceksin ama büyüsün sonra anneciğim. Onlar daha küçücük.
Ama konuşacağım.
Evet, karıncalar yiyor.
Git bunu. Annem.
Zeynep ne yaptın, yedin mi? Al.
Ne yapıyorsun? Anne, ben burada ben var.
Evet, Berfin orada.
Ben çağırıyorum, beni çağırıyorum.
Seni çağırmıyor.
Ben burada. Ben burada yiyorum. Ben burada. Ay ben burada alamıyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Ben buradayım. Hey! Topladım, topladım, topladım.